Kişi hangi mertebede olduğunu nasıl anlar? E, zaten mertebe biliyorsunuz tevhid yedi mertebedir. Üçüne fena, dördüne beka denir. Fena mertebeleri mertebe yönüyle adlandırılır. Beka makamdır. Zaten mürşid-i kamil ona efal saliki ise efalin rabıtasını telkin eder ve şuhutlarını açar. Olduğu yeri bilir. E, fakat hiç intisap etmediyseniz, zikir dahi almadıysanız henüz herhangi bir mertebede değilsiniz. Kendinizi isterseniz tabii ki adiyette dahi görürsünüz. Ama bu orada olduğunuzu göstermez. Çünkü bostanı kim bilir? Efendim eller öpülesi, ayakları dahi öpülesi anlatırken örnek verirdi. Uşak'tan kardeşlerimiz bostan güzeli getirirdi. E, koklardık ki kokluyoruz. O bostanın güzeli e, tabii ki bostancı bilir o bostanın hangisi bostan güzeli olduğu veya kimin hangi mertebede ve makamda olduğunu, doğrusunu ehli bilir. Onun için kişi bilemez. E, çünkü ayeti kerimelerde de sabittir. E, kişi kendi nefsini temize çıkaramaz. E, ondan sonra ehline gitmenin farziyet olduğu Enbiya suresi yedinci ayette de ehline gitmek farzdır. Kendi başına olsaydı olurdu. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Orada da fes'elü ehlen zikri in kuntum la ta'lemun der. Siz zikri bilmiyorsanız ehline gidin. Onun için kişi kendi mertebesini bilemez. Ama size göre bilir derseniz şöyle bilir. Nefsi ona nerede olmayı sevdiriyorsa kendine göre oradadır. Fakat bu şuna benzer. Bir güzellik yarışmasına bütün güzeller katılır. Hepsine mikrofon uzatırsınız. Hanginiz dünya güzeli dersiniz? Herkes ben dünya güzeliyim, ben birinciyim der. Fakat ne zaman ki jüriyi, dokuz tane jüri üyesini oraya koyarsınız, onlar puanlar, aralarında hangisinin daha güzel olduğu görülür. Onun için mutlaka ehlinin gözünden bakmak gereklidir. Sadakallahu aleyhi.